Mahmud Efendi Hazretleri bunu anlatırdı bize. Allah'ın nuru bütün insanlara eşit seviyede geliyor. Ama bir takım insanlar evliya, bir takımları eşkıya. Derece derecede bir sürü insan var. Bu fark nerede? Bu fark bizden kaynaklanıyor. Öğlen vakti güneş Bandırmanın her tarafına eşit seviyede ışığı vuruyor mu? Perdeyi kapatırsak, sunta çakarsak o ışık bize gelir mi? Gelmez. Suç kimin? Güneşin mi? Değil. Biz eğer kendimizi kapatırsak, camiye, cemaate, sohbete, salih insanların olduğu meclislere gitmezsek, hocam ya oraya gidince benim kalbim daralıyor. Evet, ilk önce öyle olacak. Şeytan seni daraltacak, çık sen zaten bak sıkıldın ettin diyecek sana. Kalbinin o katılığının neticesi, günahlarının neticesi o ağırlığı veriyor sana. Yavaş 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 o kalp temizlendikçe ondan sonra camide oturmak sana ağır gelmeyecek. Bilakis camiye girince sevineceksin. Tesbih elimize aldığımızda sevineceğiz, huzur bulacağız. Kur'an'ı açtığımızda huzur bulacağız. Ama zor geliyor. Tam bugün zor gelmesi normal. Tedavi görmemiz lazım. Bu tedavi öyle bir günlük bir tedavi değil. Çünkü bu günahları biz bir günde işlemedik. Senelerden beri. Gözümüz, kulağımız, elimiz, kalbimiz, midemiz hep günahlarla muhatap. Bunların temizlenmesi hemen ben gideyim bir sohbette, ya hocam gittim tam orada etkilenmiştim ama o olmuyor hocam ya, yapamıyorum. Pes etmeyeceksin. Bir süreçtir bu. Bu süreç eğer devam ederse sonra ondan lezzet almaya başlayacaksın. Zevk almaya başlayacaksın. Camiye girdiğin zaman da severek oturacaksın. Ama bir süreç lazım.